Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, Adanalılar. Bugün Abdurrahim Ustam'ın böyle ciciş, mütevazi tezgahına geldik. Türkistan pilavı, bak bunu hiç duydunuz mu daha önce? Basmati pirinç bakın bu. Video başlıyor. Abdurrahim Ustam, sana bırakıyorum, bizi delirt.
Uçuracağım sizi hocam.
Uçur bizi.
Bu köşe pilav köşesi. Bu köşede sizi uçuracağım. Bütün misafirlerimizi.
Uçur baba bizi bak. Uçur. Hadi video başlıyor. Dostlar, şurası İsmet İnönü Parkı. Adana'nın en eski parklarından bir tanesidir. Şurada da eskiden 1 liralık dönerciler vardı. Şimdi hatırlayanlar olacaktır. Burada da böyle ciciş bir dükkan mı diyelim. Ekmek teknesi ya. Böyle ciciş bir ekmek teknesi. Adana'da pek bilinmeyen bir lezzeti yapıyor kardeşim. Abdurrahim kardeşim. Türkistan pilavı hazırlıyor. Bir de böyle klasik nohutlu pilavları var. Şimdi tanışacağız. Bu mahallenin aslında babası yerlisi. Yani Türkistanlılar ama çok uzun süredir buradalar. Şöyle bir göstereyim. Mekan otantik, klostrofobik. Ustam, selamünaleyküm.
Hocam aleykümselam Fatih hocam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sağ olun, nasılsınız, iyi misiniz hocam?
İyiyim canım. Yakışıklı ustam, karizma ustam.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Şu bandana mı oluyor kafandaki?
Sizin kadar olamayız.
Dur hele, dön hele bir.
Evet, bandana hocam.
Bak hele bu Karayip Korsanları'nda vardı ha.
Vallahi hocam öyle denk geldi, aldım.
İyi etmişsin.
Farklı bir renk olsun dedim. Gıda sektöründe hep kırmızı, sarı renkleri kullanılır aynen.
Bura böyle boğaz. Bura böyle boğaz. Esiyor, sana kafayı koruyorsun.
Aynen.
Bir de karizma yapmışsın ha. Sana bir şey söyleyeyim.
Yok hocam, estağfurullah. <laughs>
Mankenlik mi podyum mu? Hangisi? Pilavcılık mı? Hangisi daha iyi gidiyor?
Pilavcılık en iyisi hocam.
<laughs> Pilavcı, ekmeği buradan yiyorum de.
En güzeli. İçinde çünkü aşk var.
Heh. Aç hele şu sihirli kapıyı.
Arzu var.
Allah'ına kurbanım ben senin ya.
Lezzet var.
Bak.
Şöyle açalım kapımızı.
Bak. Klinik gibi ya.
Hocam bu Türkistan pilavı namı değer Özbek pilavı olarak geçer.
Klinik. Heh. Oy kuzum. Oy kuzum.
Evet, ata pilavıdır.
Atamızın pilavı.
Aynen öyle.
Atamız bak hele bunlardan yiyormuş.
Tabii.
Fethediyormuş.
Tabii ki o Cengiz Hanlar nasıl Cengiz Han oldu?
Heh. Değil mi? Bu pilavı yiyor, koşuyormuş, koşuyor.
Dünyayı ele geçirdi. Nasıl geçirdi? Türkistan pilavının sayesinde dünyayı ele geçirdi Cengiz Han hocam.
Eti yiyormuş, tavuğu yiyormuş. Kendine geliyormuş.
Evet.
Burada da bizim klasik.
Klasik anam babam usulü, İstanbul usulü veya diye geçer aynen.
Anamı İstanbul usulü. İstanbul'da bunu patlattılar.
Nasıl hocam?
İstanbul'da bunu çok maşallah ekmek yiyen var bundan. Seven de çok.
İstanbul hocam, bunun başkenti zaten İstanbul ya. Net yani, açık ve net.
Burada da böyle azıcık karabiberlediğin böyle.
Evet hocam, bu hiç hocam tavuk göğsü derisiyle birlikte haşlıyorum.
Tavuk göğsü mü butu mu neresi? Sade. Of.
Önce hocam benim taktiğim, önce bir kızartıyorum.
Bak.
Sonra haşlıyorum. Sonra suyunu çektikten sonra diğer tarafını bir kızartıyorum.
Oh.
Sonra tekrar haşlıyorum.
Of. Kendi yağıyla bu sefer şey oluyor değil mi?
İçinde tabii kendi, ondan sonra o derisini atıyorum. Bunu hocam hani övünmek gibi de olmasın.
Ya ya.
Hiçbir pilavcıda İstanbul'da da gezdim. Bu şekilde servis sunum yok hocam.
Şöyle bir karıştır hele.
Bu tavuğun piştiği suyu içinde herhangi bir farklı bir şey yok.
Oy kuzum. He, ben doğru hatırladım.
Yani o derisinin lezzeti buna geçiyor. Bir de belli bir zaman sonra hocam tavuk kupkuru oluyor.
Heh.
Hem de sasımsı oluyor. Bir de ben hocam bunun içine söyleyeyim mi onda bir şey daha katıyorum.
Söyle ya.
Söyleyeyim mi hocam, sizin için söyleyeyim.
Söyle. Ben çok saklayanları sevmiyorum. Söyle sen. Heh.
Hocam soğan katıyorum ben bunun içine.
Ne?
Soğan.
Soğan mı?
<laughs> Evet.
Allah'ına kurban. Ben diyorum böyle mis gibi bir koku geliyor.
Ama herkes anlayamıyor. Çok böyle yoğun değil ama soğan, hafiften karabiber ve kimyon katıyorum. Rahatsız edecek derecede değil. Baharatla.
Harikasın sen ya. Harikasın. İçi dışı bir kardeşim benim.
Yani tavuğumdan daha hocam bugüne kadar herhangi bir şikayet almadım. Tavuğumdan herkes memnun. Tavuğumuz da Beyza markadır. Öyle gidip yani işte o merdiven altı Suriyelilerden falan almıyoruz kesinlikle.
Bizim Adana'mızın markası. Evet. Heh.
Burada hocam önceliğimiz hijyen.
Vallahi klinik gibi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kullandığımız malzemelerin hepsi birinci sınıf malzeme hocam.
Heh.
Net bir şekilde onu söyleyebilirim.
Klinik işletiyor adam şurada, ameliyathanede yer yoksa diyelim.
Evet. Evet. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Getir hastayı şurada yatır, ameliyatını yap ya.
<laughs> Aynen öyle hocam.
Vallahi. Bu ne pirinciydi Türkistan pilavında kullandı?
Hocam pirincimiz basmati pirinç hocam.
Basmati dostlar bakın.
Basmati evet.
Basmati pirinci bu. Aslında Orta Doğu'da da çok tüketiliyor.
Evet.
O Asya'da da, Uzak Asya'da da tüketiliyor.
Zaten orada yetişiyor hocam. Asya'da da çok yani tüketilir.
Heh.
Özellikle Hindistan ve Pakistan'ın geçim kaynağı diyebiliriz adeta.
Aslında onların ekonomisini canlandıran, şahlandıran şey de bu.
Oralarda daha evet.
Bunu yiyorlar. Mesela Avrupa'yı patates uçurdu.
Ve hocam
Bunlar da pilav.
pilav evet.
Vallahi pilav.
Bir de hocam çok sağlıklı bir besin değeri vardır.
Heh.
Şeker oranı içindeki glisemik indeksi buna göre düşük olduğu için şeker, evet, şeker hastaları, kolesterol, kalp hastaları da rahatlıkla yiyebiliyor.
Evet, bak buna özellikle dikkat çekelim. Şeker hastaları rahatlıkla yesin.
Yani aşırı yağ yok zaten. Çok fazla yağ yok. Zaten olan yağ, arabamız böyle hafif eğimli olduğu için olan yağ da şöyle gördüğünüz gibi aşağı doğru süzülüyor.
Heh, şuraya süzülüyor. Bak o yağlar boşa gidiyor sanki ya, bak ben sana diyeyim.
Hocam ya yok.
Abdurrahim Ustam bak ağlarım.
Hocam ne yapıyoruz? Örneğin bakın.
Bak yerden yere yuvarlarım kendimi şurada.
Yok. Hocam siz örneğin yağlı istediniz değil mi?
Yağlar boşa gitmesin ne olur.
Ben hemen ne yapıyorum?
Yağın kilosu.
Yağlı istiyorum.
Heh, bak.
Buraya hemen çekiyorum böyle hop içine katıyoruz.
Ya sen işini biliyorsun. Sen işini biliyorsun. Sen işini biliyorsun. Şöyle bir şey var. Yağlar boşa gitmesin diyorum ya.
Evet.
Milli servet diyeyim. Gerçekten de yağ uçtu gitti ha.
Hocam ya şu an isim verim BİM'de 120 lira olmuş 5 litresi.
Kaça alıyorum 5 litresini? Allah Allah.
Ben en son 89 liraya aldım.
Ya.
Fiyatımız tavuklu pilav fiyatımız 12 lira.
Kaç lira fiyatlar bu arada?
12 lira hocam. Yani fiyatlarımız da bu şekilde asılı.
12 lira. Herkese yazdın şuraya.
Evet.
Şuralarda yazıyor, görüyorlar.
Evet. İkisi de 12 lira.
Heh.
Yani bas karışık aynen yapıyoruz.
Karışık da yiyebiliyorlar mı? Vallahi. Bana o zaman bir tane şu basmati'den istiyorum.
Yapıyoruz.
Onu ayrı istiyorum ben.
Tamam.
Ayrı istiyorum.
Tamam.
O da tavuklu oluyor.
Evet tavuklu. Yani tavuksuz isterseniz tavuksuz.
Bir de şimdi bu pilavda şey var.
Tavuklu evet. Tavuklu fiyatımız.
Üzerine Değişik bölgelere göre sizin orada değişik şeyler, ayva mı dedin?
Evet hocam, Özbek pilavının yöresel, bölgesel olarak 100'den fazla çeşidi var.
Ayvayla sunumu varmış. Bıldırcın yumurtasıyla. Heh. Allah Allah.
Kesinlikle.
Senin yaptığın hangi yöre oluyor?
Bunu hocam benim yaptığım hangi yöre oluyor? Bu Özbek pilavının hiçbir yörede değişmeyen ana unsurlarının bulunduğu malzemeler var bunda.
Neler var abi içerisinde?
Soğan,
Heh. Havuç mu var sanki?
havuç var, basmati pirinç.
Allah Allah. Şöyle bir kaseye koysana.
Bunlar hiçbir yörede değişmez. Hani
Bir servise başlayalım. Orada hem daha iyi görünür biliyor musun Abdurrahim Usta?
servise başlayalım hocam. Şimdi hangisinden yapayım hocam?
Ben bundan istiyorum. Onu da istiyorum.
Bundan.
İkisinden de istiyorum. Vallahi her zaman bulamıyorsun sen.
Karışık mı yapayım o zaman yoksa ayrı ayrı yapıyorum.
Yok, ayrı ayrı yap bana. Bir porsiyon. Bir porsiyon. Şimdi nasıl hazırlıyorsun bir görelim.
Bu şekilde taban içine katıyorum.
Tabanına mı tavuk koyacaksın?
Ters çevirdiğimde üzerinde kalıyor.
Tamam hadi bakalım.
Şöyle güzelce şöyle suyundan sulu sulu suyu mükemmel.
Ya Allah bismillah. Of. Vallahi Abdurrahim Usta bak birbirimizi geç bulduk.
Bunu
Tez yitirmeyelim bak, birbirimize sahip çıkalım.
baş tacısınız hocam.
Ben koruyalım kollayalım istiyorum.
Baş tacısınız.
Bak ben Adanalıyım, adama sahip çıkarım. Sevdiğim adamı yüceltirim.
Baş tacısınız hocam.
Heh.
Sağ olun. Sağ olun, var olun hocam.
Bak torpil morpil yapmıyorsun değil mi? Herkese böyle.
Yok hocam, yok. Kesinlikle yok.
Allah'ını kurbanım senin ya bak.
Şöyle bir alt üst edelim.
Ver ondan, ver coşkuyu.
Siz şimdi yağ aşağı doğru akıyor.
Heh, oradan al.
Siz de yağla yağla dediniz hocam. Şöyle ben size şuradan vereceğim.
Ya cildimize süreriz o yağlarını al kanını.
Aynen öyle hocam. Adanalı yağ sever, lokmayı sever.
Cildimiz, kaşımıza gözümüzü güzelleştirir abi. Bak Abdurrahim Ustam'ın hayatı yakını Netflix'te dizi olarak sezon anlaştınız herhalde.
Evet.
Netflix'te izleyebilirsiniz dostum.
Hocam şöyle bu şekilde porsiyonu 12 lira hocam.
Oho bak hele. Kaç lira böyle şimdi? Tavuklu 12 lira.
Şimdilik 12 lira ama her geçen gün zam olduğu için ben önümüzdeki hafta 14 lira yapmayı düşünüyorum.
Aynen, aynen. Aslında ben de videolarımda haklısın. Çok haklısın.
Bunu özellikle belirttim.
Heh.
Belki 15 olur.
Kısmet.
Ama gerçekten bizlik bir şey yok. Ben her zam yaptığımda müşterilerimden özür diliyorum.
Çok haklısın Abdurrahim Ustam, yerden göğe kadar haklısın.
Her zaman, evet.
Şimdi şöyle bir şey var dostlar. Ben videolarımda pek fiyat belirtmiyorum. Dikkat ettiyseniz son videolarımda. <laughs> Çünkü gidiyor takipçimiz o fiyatla karşılaşamıyor.
İmkanı yok hocam.
Esnaf kardeşimiz mecbur zam yapmak durumunda kalmış oluyor.
Çünkü yerinde durmuyor hiçbir şey.
Vallahi Allah yardımcımız olsun.
Evet.
Şimdi bu sunumun böyle 12 lira.
Hocam baharat ister misiniz?
Ne baharatlar var?
Kimyon, karabiber, pul biber, tuz.
Az bir şey karabiber isterim sadece. Az bir şey.
Az bir şey karabiber.
Ona yakıştırırım ben. Allah Allah.
Şöyle. İyi mi hocam?
Oy kuzum, oy kuzum.
Pul biber ister misiniz?
Ver ondan.
Pul biber.
Azıcık da pul ver. Yeter zaten.
Azıcık da pul biber.
Oh, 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 oh.
Şöyle. Mis gibi. Pul biberi ben de
Bak hele bu tablo oldu. Bunu dövmesini çıkarttık. Koluma dövmesini yaptırayım.
Picasso tablosu gibi oldu hocam.
Ver.
Şöyle.
Vallahi Picasso görse ağlar ya.
Turşumuz ev turşusudur gerçekten. Yiyince anlayacaksınız.
Bak BİM'de var şurada karşıda A101'den alaydın onu da.
Onun için bir şey derim ben.
Niye uğraşıyorsun?
Hocam yok ya. Biz müşterimize önem veriyoruz, kıymet veriyoruz.
Bunun tadı
Ama müşterilerimiz, misafirlerimiz bizim değerimizi bilmiyor.
apayrı oluyor.
Adana'da ikinci yılımız olacak neredeyse.
Heh. Maşallah kardeşim. Sen 2 yıldır devam ediyorsan bu kadar krizlerde, pandemilerde sen daha gelecek vaat ediyorsun.
Hemen hocam İnşallah, inşallah.
Kardeşim benim.
Yani istikrar önemli, evet.
Şimdi bunu koyalım. Bir de bana şu klasik olan pilavından da bakmak istiyorum tadına.
Tamamdır. Şöyle şu şekilde. Tamamdır.
Torpilsiz, şeysiz. Ondan da tavuk.
Tabii ki.
Ver kardeşim ver. Bak.
Vallahi mis gibi kokuyor şu. Kokuyu Allah'tan YouTube vermiyor. Delirir ha millet şu an.
Vallahi bence de.
Norveç'te, Arabistan'da, Kanada'da bunu izleyen adam aklını yitirirdi. Ekrana yapışırdı. Bak torpil yapmıyorsun sanki.
Kesinlikle. Yok. Şöyle.
Ne olacak? Bak.
Şöyle.
Vallahi senin de porsiyonlar büyük ha.
Porsiyonlarımız hocam tavukla birlikte yalana gerek yok. 350 gram civarı. 370 olur, 340 olur.
Sende de benim gibi sıkıntı var. Matematik derslerine, lisede anladığım kadarıyla beden eğitimi öğretmeni girmiş senin de.
Ben matematiği hiç sevmem.
Var. Hiç mi?
<laughs> Kesinlikle. Ama şu an mecburi olarak hayatımızın bir parçası oldu.
<laughs> Bir parçası oldu. Senin sıkıntı var. Buna az bir şey, az bir şey.
Hocam bunda ben buna kimyonu yakıştırmıyorum. Ben yani kendim yani buna yakıştırmıyorum.
Vallahi kimyon ya ben çok severim.
Öbürüne yani Özbek pilavına muhteşem gidiyor da kendi tercihim.
O zaman hiç ellemeyek.
Yok yok, siz yerseniz katayım, size katacağım.
Azıcık kat. Azıcık kat. Kimyon niye biliyor musun?
Şöyle efendim hocam.
Bu da bu bağırsak sindirimi kolaylaştırıyor.
Tabii ki, tabii kimyon öyle.
Kolaylaştırır.
Ben buna mesela karabiberi çok yakıştırırım.
Azıcık da. Kat sen işini bilin. Sen işini bilin.
Karabiber şöyle.
Manken sen. Koy onlardan. Koy bizi delirt.
Sizi delirttim hocam şöyle.
Oh. Oh. Oh.
İyi mi hocam?
Oh. Tamam güzel.
Biraz daha ekleyeyim mi? Pul biber falan bunda aynen bence de.
Güzel. Yok tamam bunda böyle yiyelim. Ya şurada ketçap metçap var. Onu istemiyorum yok.
Ketçap şimdi. Heh.
Bu modayı İstanbul'da birileri çıkarttı.
Aha, burada da isteyen var.
Getiriyor döküyorlar ketçabı üzerine.
Nohutlu pilavda özellikle yiyen çok.
Heh. Sade yiyelim ya. Hı?
Yani nohutlu pilavda özellikle ketçaplı yiyen çok. Adana'da da çok.
Çok fazla. Ama burada da yaygınlaştı yani.
İstanbul'dan geldi ama bence de yaygınlaştı.
Ben şahsen hayatta koymam.
Turşumuzu gene aynı şekil.
Ver abi turşudan ver.
Turşumuz iyi mi?
Turşudan da ver.
Biraz daha katayım mı?
Yeter. Yeter. Ben şey olursa alırım.
Tamamdır.
Boşa gitmesin yazık.
Şöyle vereyim hocam.
Vallahi bu da hazır.
İçeceklerimiz var.
İçecek yanında bunun ayran güzel gider. Değil mi?
Ayran gider. Evet. En güzel ayran.
Ayran vallahi.
Şalgam. İkinci tercih edilen şey şalgamdır.
Heh, şimdi ben o zaman geçeyim şunun tadımını yapayım. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Abdurrahim Ustam, şimdi takipçiler diyor ki gittiğiniz mekanlara diyor önerilerde bulunmuyorsunuz diyor. Şimdi sen bu işi 2 yıldır yapıyorsun değil mi?
Hemen hemen aynen. 2 yıla yaklaşık.
Kaç tencere pilav yapmışsındır rahat?
Kaç tencere pilav yapmışımdır.
700. 700 mü 500 mü?
Çok güzel bir soru aslında hocam.
Heh.
Şöyle diyeyim o zaman, iki ayrı pilav için günlük iki tencere yapsak 365, 365, 700, 900 falan diyelim diye hesaplayalım o zaman.
900 tencere pilav yapan bir adama ben ne diyeyim yani daha?
Evet.
Neyi eksik neyi fazla diyeyim? Sen zaten buradaki müşteri potansiyeline göre de şekillendin.
Hocam
Değil mi?
ya evet.
Bölgeden bağımsız bir şey yapamazsın. Beğenmeyen, satamayacağın bir şey yapabilir misin?
Kesinlikle yapamazsınız.
Heh.
Üzerine katacağımız çok şey var.
Ya Allah ya Bismillah.
Birçok şey var. Eksiklerimiz varsa biz zaten misafirlerimize söylüyoruz.
Heh.
Biz eleştiriye açığız. Bizi burada çok ağır müşterilerimizin yanında eleştirenler de oldu. Biz onlara da kibarlıkla, mütevazılıkla buradan yolcu ettik güle güle.
Bir de bu değişik bir lezzet. Nispeten diğer pilava göre farklı bu. İçindeki havucuyla, baharatıyla.
Hocam tabii ki bu apayrı bir lezzet. Ya aslında hocam bu damağa yapıştı mı bunun bırakılması mümkün değil. Gerçekten mümkün değil. Bunu hocam çok kısa bir tarihini anlatabilir miyim?
Anlat tabii.
Türkistan pilavı 2500 yıllık bir lezzettir. İbn Sina, İbn Sina'yı hepimiz biliyoruz.
Heh. Hı hı.
Bunu hocam bu şekliyle artık içinde fazlası eksisi yani bilmiyorum. Hastasına reçete olarak yazmış bunu.
Allah Allah.
Tabii ki. Ondan sonra yayılıp Orta Asya'da yayılan bir lezzet olmuş. Türkistan pilavı dememizdeki amaç önceden Özbekistan Buhara'da ilk bu pilav bulunmuş bu arada.
Hı hı.
Buhara'ya ait bir pilavdır. Şimdi Türkistan pilavını önceden bütün Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan, Moğolistan hepsi Türkistan çatısı altında olduğu için Türkistan pilavı olarak geçer ama asıl Özbekistan Buhara'ya ait bir pilavdır.
Evet öyleydi. Hmm.
Az önce de bahsettiğim gibi bölgesi olarak hocam farklı şeyler katılır, ayva katılır, fıstık, fındık, yumurta, bıldırcın yumurtası katılır.
Ya özümüz, bizim özümüz ne güzel ya. Vallahi özümüz güzel. Hı.
Özümüz güzel hocam. Evet, kültürümüz.
Ama dayamışlar bize Batı kültürünü.
Evet, Batı'dan çok şey, fast food ürünleri evet maalesef çok almışız.
Hamburgeri, kolayı, pizzayı. Hah. Allah'ım sana güç kuvvet versin. Hep bu lezzetleri yap.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Türkistan pilavı dostlar bakın. Böyle tane tane bir pirinç var içerisinde. Bu basmati piliçi, işte pirinci. Bakın böyle ağızda da güzel bir rehası var biliyor musun?
Farklı egzotik bir aroması, egzotik bir tadı var.
Hmm.
Evet, bu pirinçlerin yani bir kraliçesi olarak geçer. Pirinçlerin kraliçesidir. Diğer bir ismiyle basmati pirinç.
Sen ne söyle, ben de evde arada alıp yapıyorum.
<laughs> Doğrudur hocam yani.
Ne alıp yapıyorum. Şimdi şunu ben...
Bağımlılık yapan bir lezzet hocam. Ben onu söyleyeyim. Biz kendimizi bildiğimiz bileli yiyoruz. Biz haftada yani bu iş olmasa da haftada şöyle 3-4 kere rahatlıkla yiyen
Oh, <laughs> çok iyi oldu.
insanlarız. Çünkü kültürümüz oraya dayalı.
Kültürümüzün yemeği bu da.
Evet, bu şekilde yani.
Şunu vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu çift porsiyon gibi. Sen bak gerçekten sıkıntı var ha.
Yok hocam yok. Yani müşterilerimiz, misafirlerimiz biliyor. Hakikaten porsiyonumuz bu şekilde. Yani lütfen buraya daha önce gelmiş olanlar da yorum, beğeni yapıp yorumlarını bildirsin.
Hı.
Hani bu şekilde mi, torpilli mi? Fatih hocam inanmıyor.
Abi vallahi.
<laughs> İnandıralım.
Hani benim endişem şu. Hani sadece pilavla doyulabilir miydi benim endişem?
Yok, kameraya oynamıyoruz. Heh.
12 lira. Sonuçta bu uygun da fiyatlı bir şey.
Evet.
Şunda çok rahat doyulur. Bak. Hem protein var, hem karbonhidrat var, hepsi.
Doymayanlar var. Evet. Yani şu porsiyon hocam işte az önce de bahsettiğim gibi 350 gram civarı. Ha, 370'tir 380'dir bilemem yani ama 400 gram yok burada mesela.
Çok iyi ya. Vallahi.
Çünkü porsiyonumuz belli, sabit.
Burası videonun başında da ben şöyle bir açık bir tarif ettim. Bir daha söyleyeyim. Bakın şurası E5.
Evet.
E5. Hemen İsmet İnönü Parkı'nın arasında
Şirin Park Oteli var.
Şirin Park Oteli'nin de yanındayız dostlar.
Hemen onun sağ arası. Adana Ticaret Merkezi'nin de yan tarafına düşüyor.
Heh, yan tarafı.
Aynen.
Aslında yeri çok basit.
Yer çok basit, konum olarak çok basit.
Gelin Abdurrahim Ustam sizi delirtsin.
Her zaman bekleriz.
Aklınızın ayarıyla oynasın.
Aynen, başımızın üstünde yeriniz var.
Bunları koştur böyle gelenleri.
<laughs> Tamam Fatih Hocam.
Tamam. Dostlar <laughs> şifayla kalın. Bakın bu zevklerden sakın mahrum kalmayın. Eline koluna sağlık dostum.
Afiyet olsun hocam, ayağınıza sağlık.
Sen bizi doyuruyorsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah'ım seni hiç aç bırakmasın dostlar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şifayla kalın. Kurabiye ya.